Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES iki bin yirmi yirmi oynayacağız. Arkadaşlar bu video on like gelirse PES iki bin yirmi, yani bu oyunu nasıl indirir onu göstereceğim. Ee, kısa maç yapacağız. Ben burada kalmıştım. Süper Lig'in e, en düşük yıldızlı takımıyla ben Erzurumluyum. Süper Lig'in en düşük en düşük yıldızlı takım oyuncusuyla ve La Liga'nın en yüksek takım takımıyla, yani Barcelona ile Erzurumspor gel karşı karşıya. Ben Erzurum'un, rakip de Barcelona arkadaşlar. Alırız ya. Ben bu oyunu yeni yükledim. Sabah yükledim. Olmayacak dedim ama oldu. Video on like gelirse nasıl yüklenir onu göstereceğim. <clears throat> Şu adam gelsin, şu adamı atacağım. Bak pas bize gelmiyor ki top. Adamlar full ayağında ya. Ama biz alırız. Alırız. Atma atma Anthony. Onun ağzını kırdık. At bana at. Şöyle bir hareket yapalım. Hop. Hop. yedi yüz M B bu arada arkadaşlar. yedi yüz M B bu oyun, haberiniz olsun. Çok güzel değil mi grafikler ya? Ee, arkadaşlar ilk yarıyı oynayalım. Siz bir karar verin nasıl oyun. Nasıl oyun yükle, yüklememi istiyorsanız yorumlara hem on like atın hem de yorumlara yükle, yükleme nasıl yüklenir onu göster yazın. Ben de nasıl yüklenir onu göstereceğim zaten hemen. <clears throat> Ne oluyor oğlum? Tamam ya, sakin ol. UEFA Şampiyonlar Ligi maçında değiliz anasını satayım. Gösteri maçındayız. Sen de ben de vuruyorum. Arkadaşlar top çok uçuyor. Evet arkadaşlar. Yüklememi istiyorsanız yorumlara yazın. Bay bay.